Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Çocuğumuzu nasıl yetiştirelim? Değerli kardeşlerim, Allah'ın ruhundan üflemesiyle akıl ve irade sahibi olan insan için eğitim, ilk günden itibaren insanın ve insanlığın en önemli gündem maddesi olmaya devam etmektedir. Her ülkede binlerce okul yapılmakta, milyonlarca öğretmen ve personel istihdam edilmekte, devletler eğitim için dev bütçeler ayırmaktadırlar. Dünyada sözü dinlenen ülke olmanın, adaleti hakim kılmanın yolu da hiç şüphesiz bilimden, bilimin yolu da doğru bir eğitim sisteminden ve nesil yetiştirmekten geçmektedir. Kur'an, eğitimin temel felsefesini daha ilk beş ayetiyle ortaya koymuştur. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla ve onun adına oku. Allah'ı sadece yaratan olarak değil, aynı zamanda yöneten ve terbiye eden olarak da bil. İnsanlar yaratan Rab adına okumalı, insan da yaratan Rab adına okunmalıdır. Zira insana bilmediğini Allah öğretmiş, ilk insanla birlikte katından kitabı indirerek okumayı, eğitim ve öğretimi insanın birinci ve en önemli gündem maddesi olarak Allah belirlemiştir. Değerli kardeşlerim, insanı bir terbiye ile ve terbiye edilmeye müsait olarak yaratan Allah, toplumsal hayatın devamlılığı için insanı nasıl farklı yeteneklerle donattığını Zuhruf suresi otuz ikinci ayetinde şöyle beyan etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ehum yaksimûne rahmete rabbik. Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Nahnu qasemna beynehum maişetehum fil hayatid dünya. Dünya hayatında onların maişetlerini, geçimliklerini biz taksim ettik.
Peki bunu nasıl yaptık? وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ. Onların her birini diğerine derecelerle üstün kıldık. Yani her bir insana farklı yetenekler ve meziyetler verdik. <clears throat> Peki bunu neden yaptık? لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا. Birbirlerine, birbirinize iş gördürebilesiniz diye buyurulmaktadır. Görüldüğü üzere yaratan Allah her bir insanı farklı kabiliyetlerle yarattığını beyan ediyor. Toplumsal hayatın devamlılığı içinde bunu bir gereklilik olarak ortaya koyuyor. Bu ayet tüm eğitimciler ve veliler için çocuk yetiştirmede temel referans olarak kabul edilmelidir. Büyükler çocuklarından onların yetenekleri doğrultusunda beklenti sahibi olmalı. Bunun için de çocuğunun ilgi, yetenek ve kabiliyetlerini iyi tanımalıdır. Bu anlamda aileler ve eğitim çalışanları tam bir işbirliği içinde hareket etmelidir. Değerli kardeşlerim, eğitim tüm öğrencileri bir sepete doldurmaya ve tek bir okul türünü kazanmaya odaklanmamalıdır. İdareciler, veliler ve eğitimciler çocukların ayette belirtilen yaratılıştan getirdiği yeteneklerine saygı duymalıdır. Böyle olursa ilgi duyduğu yeteneği doğrultusunda kendini yetiştirmiş, yaptığı işten mutlu olmuş, kendisi ve çevresi ile barışık nesiller yetiştirilmiş olur. Aksi takdirde çocuklarımız fıtratlarına ayır, aykırı beklentiler sebebiyle mutsuz ve huzursuz olacaklardır. Kendilerini suçlu hissedecekler, hem aileleri ile problemler yaşayacaklar hem de toplumdan kendilerini soyutlayacaklardır. Aileler ve eğitimcilerin çocuklarla kuracakları iletişim akademik değil, öncelikle insani temelde olmalıdır. Her çocuk özeldir, değerlidir. Her çocuk sorumluluğunu bildiği, yetenekleri doğrultusunda kendisini yetiştirdiği, elinden geleni ortaya koyduğu, kendi haklarına sahip çıktığı kadar başkalarının haklarına da saygı gösterdiği ölçüde takdiri hak etmeli, saygı görmelidir. Çocukları belli derslerdeki puanları üzerinden bir değerlendirmeye tabi tutmak, başarısız olarak damgalamak her şeyden önce bir insanlık suçudur, bir cehalet ürünüdür, insana ve onu yaratana saygısızlıktır. Nisa suresi otuz ikinci ayetinde ise وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللّٰهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. Allah'ın kiminizi kiminize diğerlerinden daha üstün kıldığı ve doğuştan gelen çalışmakla elde edilemeyen bir takım meziyet ve nimetleri temenni etmeyin buyurulmaktadır. Başkalarında var olan yetenekleri arzu etmek kimseye bir şey kazandırmayacağı gibi kişiyi özgüvensiz yaparak başkalarına haset duymasına sebebiyet verir. Çocuklarımız kendi yetenekleri ve o yetenekle kendilerini yaratan Rableri ile barışık olsunlar. Kendilerini başkalarıyla kıyaslamak yerine var olan yeteneklerini en üst düzeye çıkarmak için gayret etsinler. Azim ve çabalarını kuşansınlar. Akıl ve iradelerini sermaye edinsinler. Yeteneklerini ümmet için zekat ve sadakaya dönüştürsünler. Değerli kardeşlerim, bu ayet vahyin evrenselliğini göstermesi açısından güzel bir örneklik teşkil etmektedir. Ayet açıkça günümüzde revaçta olan farklılaştırılmış öğretim, çoklu zeka kuramı ve öğrenci merkezli eğitimden bahsetmektedir. Yani günümüz medeniyeti Kur'an'ın Hicri bin dört yüz kırk dört yıl önce atıfta bulunduğu gerçeği bugün yeni keşfetmiş ve isim isimlendirerek kendisine mal etmiş bulunmaktadır. Çocuğumuzu nasıl yetiştirelim diyen velilerimize derim ki, onları tanıyarak işe başlayalım. Sorumluluk verip sorumlu bireyler olmalarına gayret gösterelim. Ne baskılayıp ezik, ne boş verip şımarık olmalarına sebebiyet vermeyelim. Allah'a kulluğu ve insanlara hayırlı bireyler olmalarını tavsiye edelim. Çocuklarımızın gerçek kahramanları çizgi filmlerdeki sanal kahramanlar değil, ebeveynler olarak bizler olalım. Allah'a emanet olunuz, kalınız sağlıcakla.